Ayvalık'ta biraz oyalandık. Benim annemin, Barkın'ın annesinin babasının orada olmasından dolayı birazcık daha böyle kendimizi korumalı bir yerde hissettik herhalde. Birazcık da yorulmuştuk o güne kadar. Ee, birazcık daha geniş vakit harcadık orada.
Bir gün daha kaldık, etrafını gezdik. Ayvalık'ın orijinal bir pazarı vardı. Oraya gittik.
Bakayım siz nasıl çıkıyorsunuz? Wow. Oğlum film artisti gibi oldunuz lan.
Kim?
Cansın. Film artisti gibi olmadan bir fotoğraf çektir bakayım bunlar. Siz ablayı tanıyor musunuz?
Çok tatlılar ya.
Ablayı tanıyor musunuz? Filmlerden, dizilerden. <laughs> İyi, tamam.
Ayvalık sokaklarındayız. Ee, burada pazar varmış. Şimdi o pazarı gezeceğiz. Birazcık alışveriş yapacağız. <laughs> En sevdiğim alışveriş.
Ayvalık'ın içinde bir şeytan kahvesi var. Oranın hikayesini dinledik.
Çok merak ediyorduk. Gazetelerden, dergilerden görmüştük.
Enteresan bir, bir yerde. Koruk suyu diye bir şey veriyorlar. Tam olmamış üzümün suyu. Müthiş. Müthişti.
Oranın sahibiyle ufak bir röportaj yaptık. E, merhaba Suat Bey.
Merhabalar.
E, bize kendinizden birazcık bahseder misiniz?
Midilli mübadillerinden gelen bir ailenin üçüncü kuşak torunuyum. Şeytanın kahvesinin sahibiyim. Burada işte günlük kahvehane olarak çalıştırıyoruz. Kahvemiz turizm ağırlıklıdır. Kendimize has koruk suyu meşrubatımız vardır.
Çok güzeldi tadı. Yani kahvenin yanında veriyorlarmış. İnanılmaz güzeldi.
Şeytanın kahvesi <clears throat> dedemizden gelen bir lakap. Ya dedemiz çocukken, e, Midilli'deyken, Midilli'den buraya biz geldik. Orada çocukken almış olduğu bir lakap. Ha nasıl oldu bu lakabı al derseniz, işte e, Bir bahçe duvarına çıkmış.
Hı hı.
Bahçe duvarından e, gözleme pişiren yaşlı teyzelere küçük küçük taşlar atıp onları korkutmuş. Onlar da onu gördüğünde ah seni şeytan demiş ve o şeytan lakabı o gün bugün devam ediyor. Evet.
Peki e, kaç senedir açık burası?
Burası e, bin dokuz yüz elli yılından beri bizim aile tarafından işletiliyor.
Peki sizden sonra ne olacak burası?
Bizden sonra işte aynı şekilde devam edecek. Şimdi ben üçüncü kuşakım. Oğlum dördüncü kuşak var. Benimle beraber çalışıyor. Onun oğlu var. Beşinci kuşak işte karşımızda.
Öyle.
Öyle devam edecek inşallah.
Şeytan kahvesinden çıktıktan sonra Cunda Adası'nı dolaşmaya gittik. Sahilde birazcık dolaştık. Orada bana yeniden bir sunum çektirmeye çalıştılar. E, tabii ki hiçbir şey anlatamadım yine. Bugün Ayvalık'ı gezdik ve Cunda Adası'nı gezdik. Ee, Ayvalık'ta önce bir...
Göz temasına kaçınma burayla.
Ben onu işte çok geriliyorum öyle olunca.
Kırsak ya o yüzden.
Daha çok geriliyorum.
Bak, burnuma bak.
<laughs>
Karakter meselesi.
Ve böyle uzaklara bakınca daha rahat konuşuyorum. Onu fark ettim. Ne diyorsun? <laughs> Bir şey bana laf atıyor orada.
Haydi.
<laughs> Sinirlerim bozuldu abi. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Bunu da gördün mü?
<laughs> Abi çok toparlanmaya çalışıyorum. Bir saniye.
Tamam.
Al işte. Bu şartlarda çalışmak çok zor. Bak bak nasıl sesler çıkarıyor. <clears throat> Başlanıyor. Bugün Ayvalık'ı ve Cunda Adası'nı gezdik. Ee, önce sabah Ayvalık'taki pazara gittik. Ee, ardından Cunda Adası'nın birazcık e, sahilini dolaştık. Ee, çok güzelmiş buralar. Bir de buraya daha kış gelmemiş. Burası çok sıcak. O yüzden ben de bugün birazcık şortla gezdim. Kızmayın bana ne olur. <laughs> Çünkü inanılmaz sıcak. Yani e, pistin üstünde kırk derece yazıyordu. Bugün kırk dereceyi gördük.
Bu Cunda'nın aslı da Ali Bey Adası'ymış. Söyle, ben sana söylüyorum, sen oraya bakarak anlat.
E, bu şu an Cunda Adası'ndayız. Cunda Adası'nın sahilindeyiz. E, buranın adı aslında Ali Bey Adası'ymış. Çünkü e, bütün ülke
Çünkü dur, dur. Osmanlı padişahının Yunanlılara teslim olun emrine karşı gelerek savaşan ilk birliğin başındaki Yarbay Ali Çetinkaya'ya ithafen Ali Bey Adası deniyor.
Hocam çıkın.
Osmanlı padişahının Yunanlılara teslim olun demesine, emrine rağmen teslim olmayan Yarbay Ali Çetinkaya'nın anısına buraya Ali Bey Adası deniyor.
e, Kurtuluş Savaşı'nda Yunanların teslim olun çağrısına uymayan Hı.
Osmanlı padişahının. Adam kendi padişahının emrine uymayıp savaşmaya devam ediyor.
Kurtuluş Savaşı Kurtuluş Savaşı'nda e, padişahın sözünü dinlemeyip e, bu adayı
Sözünü dinlemeyip anaokulu çocuğu Aptal sıçan.
Ya Allah Allah.
<laughs>
Of. Kurtuluş. Çok gülesim. Allah sizi kahretmesin. <laughs> Ne olur ya. Padişahının e, Yunanlara teslim olun emrine uymayan Ali Bey Çetinkaya adı.
Ali Bey Çetinkaya ne? Allah belanı vermesin seni. Oğlum denize atacağım lan seni şu demirle beraber.
Padişahının te- Yunanlara teslim olun emrine uymayan Yarbay e, Ali Çetinkaya adı verilmiş. E, ama sonra turistler Cunda demeye devam etmişler.
Yarbay Ali Çetinkaya adası, adasında mıyız şu an? Yarbay Ali Çetinkaya'nın anısına adam teslim olmadı diye.
<laughs>
Yani adama Ali Bey adası demişler buraya. <laughs> Ali Bey amca, Yarbay Ali Bey adası
Ya ama o...
Ali Bey Çetinkaya öyle uyduruyorsun işte.
falan.
Ali Veli Çetinkaya.
Ali Beyefendi, Ali amca.
Hakikaten
Evet, gitti, kafa kalmadı.
Cansın, sen zeki kızsın ya. Niye böyle oldu?
salak oldu.
Abi beynim gitti. Kalmadı kafa.
Fark ettin mi böyle bir şey garip. Çekimlerimizi yaptık. Ee, oradan
Yine yazlıkta kaldık. Ayvalık'taydık yine.
Kaymaklı Nutella mı yiyorsun?
Hı hı.
Güzel mi?
Uf.
Ne yiyor onu göster.
Çok güzel.
Mık mık şebek gibi oldu yanaklarım.
Ee, sabah erkenden yola çıktık.
Şeytan sofrasına gittik.
Ee, şeytan sofrası Ayvalık'ta böyle Ayvalık'ı böyle tepeden gören bir yer.
Ee, dağın tepesinde bir restoran var. Yanında da bir şeytanın ayak izi olduğu iddia edilen bir yer var. Ve insanlar sadece dilek dilemek için buraya geliyor.
Yani aslında hikayeye göre orayı bir işletmeci alıyor, işletmeye çalışıyor. Kimse gelmeyince adam taşta bir delik açıp ondan sonra da burası şeytan sofrası diyor. Şeytanın ayak izi var burada falan diyor. Vatandaş oraya akın edince şeytanın lafını duyan restoranı birine devredip işten sıyrılıyor. Yurt dışından gelmiş sanırım abi de.
bir de oraya böyle dilek şeyleri falan bağlıyorlar. Bana biraz garip geliyor yani. Öbür tarafta şeytanı taşlıyorsun. Burada da senin dileğini yerine getirsin diye kurdele bağlıyorsun falan. Gariplikler ülkesi açıkçası.
Hı?
Şu yirmi beş kuruş deyip bu dilek üçkağıtçılığını.
Ben de yapayım mı?
Yap tabii.
Bir de yirmi beş kuruş bu, bunlardan aldığı zaman o, kabu, <laughs> şey olma ihtimali daha yüksekmiş.
Tabii biz de diledik. Adettendir, yerini bulsun diye biz de yaptık onu. Ama yani çok garip geldi.
E, şeytanın ayak izi diyordunuz abi. Oraya fıt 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 hemen. Neyin o da? Ben anlamadım o işi. Tuhaf.
Şimdi dilek tutacağız. Göreceğiz işe yarıyor mu, yaramıyor mu? E, Ayvalık'tan yola çıktık. E, şimdi şeytan sofrasına geldik. E, burası rivayete göre e, şeytanın ayak bastığı yermiş. Şu kafeste de şeytanın ayak izi duruyormuş. Ama gerçek öyle değilmiş. Gerçek çok komikmiş. E, buranın, yani eskiden burası boş bir araziymiş. Aşağıda e, koyun otlatılıyormuş. Burası yüksek olduğu için de kimse buraya çıkamıyormuş. Çok yüksek bir tepe olduğu için. Genç bir girişimci şeytanlık yapıp e, buraya çıkmış ve e, bir restoran kurmuş buraya, şeytanın sofrasını. O yüzden bu tepenin adı şeytanın sofrası olmuş. Daha sonra bakmış buraya kimse gelmiyor. Ne yapsam ne yapsam diye bir gece kalkmış bu e, ayak izini kazmış buraya ve içine iki tane para atmış. E sonra burası tabii e, hınca hınç dolmuş çünkü şeytan ayak izi var diye insanlar buraya gelmeye başlamış.
Oradan çıktık, Bergama'ya doğru hareket ettik.
Bergama'ya çıktık, çıktık, çıktık. Tırmandık, tırmandık, tırmandık. Bergama Artvin gibi böyle. Böyle dağın etrafını dolanarak çıkıyorsun. En ucu Bergama. Pergamon şehri.
Allah! Hmm, elmaya geldiler, elmaya.
Yani onu ortamı anlarız.
Yakıştırdınız.
Nasıl yakıştırmayalım?
Sabah, sabah annem bile, sabah annem bile üstüne su çarptı.
Hamilesin.
Arkada bana buzdolabının önüne geçirmiş çöp torbalarını, meşrubatları doldurtuyor.
Yemek yiyor.
Gökhan ne yapıyorsun orada deyince yemek yiyor. Sen de oradan yakıştırdın o yer.
<laughs>
<laughs> Ben orada halbuki meşrubatları dolduruyorum.
Rol çalıyor rol. Ay.
Çok antika kızsın. Birazcık da sa- sanat, tarih falan onlardan bahsetsek yok galiba.
Şu manzaraya karşı.
Bende yok. Tarih hele sıfır abi bende. Hiç.
Ah.
Şeyde sınavda sıfır çektim tarihte.
Çok güzel bir söyle.
<laughs> Sıfır çektim. Ama coğrafyada
Cansın Övün yoksa bir gerizekalı mı?
ama sayısal birincisiyim. Lise sayısal birincisiyim.
Cansın Övün bizim mi etti yoksa?
Artık hani o gün inanılmaz yer gezdiğimiz için yani ben çok yorulmuş durumdaydım.
Tabii biz farkında değiliz. Kızın sırtında anormal bir acı var.
Bel ağrılarım her geçen gün artıyordu. Artık hani üç ağrı kesiciyle falan duruyordum.
Arda arda üç tane antik kent çekince e, Cansın mavi ekran verdi. Kendisinin engin arkeoloji bilgisinden yararlanamadık artık orada. Müthiş bir tarih bilgisi. Coğrafya yıkılıyor.
Diyoruz ki şimdi şunu söyleyeceğim falan böyle falan oluyor.
Ayvalık'tan çıktık. Yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir yol gelip Bergama'ya geldik şu anda. Ee, burada e, Pergamos antik kentindeyiz.
Baksana oraya.
Ne?
Rezil olmayalım.
Pergamon.
Bergama.
Pergamon. Şu anda Pergamon antik kentindeyiz. Ee, burası Pergamon e, eski çağlarda Misya bölgesinin önemli <laughs>
<laughs> Ya, ya Allah aşkına bak nasılsın biliyorsun, bak şöylesi bak bak bak.
Telefonu bari ters çevir de.
Tam böyle konuyu çalışmamış sözlüdeki öğrenci bak böyle.
Şey yap. E,
Şimdi bunu nasıl <laughs> böyle.
şey yap. E, telefonu kameraya gösterme de ekran gözükmesin.
İsimleri aklımda tutamıyorum ki, tutsam ezbere söyleyeceğim.
Tamam.
Pergamon Krallığı'nın başkenti. Pergamon e, İzmir'in e, İzmir il, e, şu anda Bergama'daki Pergamon e, antik kentindeyiz. E, burası es, eski çağlarda Misya bölgesinin
Eski çağlarda.
eski çağlarda, evet öyle yazıyor. Milattan önce iki yüz seksen iki yüz otuz üç yılları arasında e, Olmayacak bu iş.
Ekibin ve Cansın'ın enerjisi düştü. Bu yüzden e, sağlıklı düşünemiyorduk. Cansın e, güzel sunum yapamadı. Biz güzel çekemedik.
Ağrım vardı, yorgundum, hepimiz öyle. Ee, yapamadım sunumu.
O kadar yorulmuştu ki herkes. Ne vatandaş çektiğini biliyor. Ne Cansın bir şey anlatabiliyor artık. Böyle cümle kuramıyor falan.
Bir ara Barkın ortalıktan kayboldu. Onun nereye gittiğini bilmiyorum. Görmedim. Bayağı uzun bir süre biz çekim yaparken yok oldu adam bir anda.
Ben de çok sıkılmıştım herhalde. Bayağı geldiler bana hey hey. Aldım kameralardan birini, uzaklaştım böyle. An army of idiots. Uzaktan nişan alıyorum böyle. Tık. Çekiyorum böyle. Tık. Bir bu uçtan çekiyorum. Sonra gidiyorum. Geçin hadi şu aradan geçin. Bakayım geçin. Diğer tarafa kuruluyorum böyle tam tünelin ucunda. Çıkıyor bir tanesi. Çıkacaklar oradan, biliyorum adam ben. Ördek gibi hiçbirinin haberi yok. Sonra bir sonraki çıkıyor. Bir palas uyanıyor durumu. <laughs> Bana kamera doğrultuyor. Ama hepiniz vuruldunuz çoktan.
Yani artık hani hepimizin enerjisi son damlasına gelmişti. Neyse oradan sonra e, İzmir'e doğru yola çıktık.